Bir videomuzdan daha herkese merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz zayıfsın ve göbeğin var. Veya çok göbeğin var, yine zayıfsın. Peki ne yapacaksın? Önce kilo mu vereceksin, diyet yapacaksın yoksa kas yapmaya mı başlayacaksın? Kafan fena karışık. Bu videoda bu soruların tüm cevaplarını bulacaksınız. Sizi bekletmeden anlatımımıza başlayalım. Şimdi arkadaşlar sizi bundan kurtaracağım ben. Onu başta bir söyleyeyim. İnsanların yüksek çoğunluğu bu sıkıntıyı yaşıyor. Yani şimdi Rüzgar'cığım böyle bir acayip bir şey çizdi ama hani bunun yarısı göbeğinde adam yine hafif böyle göbekli, yine yağlı. Adam diyor ki ya hocam biz nasıl kurtulacağız? Ne yapacağız? Kafamız karışık. Düzgün bir cevap bulamıyoruz. Kardeşim bakın buradaki en büyük sorun senin kas kütlen aşağıda ve yağ oranın müthiş. Çok güzel. Bizim amaç ne? Senin kas kütleni şuraya çekmek. Yağ oranını aşağı çekmek. Şimdi gelen bir soru. Hocam biz böyleyken önce diyet yapıp kilo mu verip spora başlayalım? Yoksa direkt mi başlayalım? Hemen başlayacaksın. Eğer böyleyken diyet yapmaya çalışırsan belki buraların gider ama olan az bir kasın da gider. Bu sefer tişörtten zarganaya bağlarsın. Hiç beğenmezsin. Dersin ki hocam nasıl büyüyeceğiz falan filan olur. O yüzden siz ilk ay olarak düşünün. Spora ilk defa başlıyorsanız tüm vücut yapacaksınız. Tüm vücut yani bacak, göğüs, sırt, omuz, kolun ön kısmı, ara kısmı her kas için bir iki hareket seçeceksiniz. 2 set 3 setten veya 2 set işte 12-8 tekrardan devam edeceksiniz. Tekrarlama sebebim yeni gelenler için arkadaşlar. Şimdi antrenmanı ilk ayın bahsettik. Gelelim beslenme kısmına. Şimdi bizim hedefimiz ilk ay ne arkadaşlar? Sizin şu göbeğinizin biraz böyle bir hop şuraları bir kesmek abi. Şuraları bir kesmek biraz. Biraz şurayı rahatlatmak. Hafif de şurayı şöyle bir şekillendirmek. Öyle hemen büyüme falan yok. Sabırlı olacaksınız. Şimdi beslenme kısmında kendini eğer aç bırakırsan, tamam hocam ben göbek var kilo vereyim aç bırakayım dediğin anda zamanla metabolizma hızın da fena yavaşlamaya başlayacak ve bakacaksın kilo veremeyeceksin. Çok kötü olacaksın. Kas kaybın olacak. O zaman ne yapacaksın? Sen gün içinde sabah öğle akşamlı belirli bir protein alman lazım. Yani şöyle bir örnek vereyim. Diyelim sen şöyle yazdım. 80 kilosun ve böylesin. 80 kilo böyleysen sen kilo başına 1.5 gram veya 1.6 gram protein al. Bunu çarp. Bu proteini alırsan ve bir yandan ağırlık idmanlarını yaparsan bir yandan kas gelişimini desteklersin. Amacın ne olacak bu göbeği götürmek için? Gün içinde aldığın karbonhidrat düşük. Karbonhidrat ne kardeşim? Öğlen işte ekmek yiyorsun canavar gibi bir tane. Üstüne pilav yiyorsun. Ekmeği pilava batırıp ağzına sokuyorsun. Olmaz. Ekmeği sıfırlayacaksınız. Biraz daha karbonhidrat azaltacaksınız. Otomatikman biraz da proteinli beslenip ağırlık çalışacağınız için şu göbekte biraz düşmeler olacak ilk aylarda ve biraz daha buralar şekillenecek. Şimdi gelelim arkadaşlar ikinci ayımıza. Şimdi birinci ayda zaten olayları biraz daha anladınız. Ağırlık kaldırmanız gerektiğini anladınız. Şunu da belirteyim. Ağırlık kaldırmayıp zayıfladığınızda vücut fit durmayacak. İyi görünmüyor kardeşim. Yani sen evet burayı geritiyorsun ama vücudun sıkı durmuyor. Seksi durmuyor, güzel durmuyor. O yüzden yine sen beğenmiyorsun, hoşuna gitmiyor. O yüzden ben diyorum sürekli ağırlık basın lan diyorum. Neyse.
İkinci ayımıza geldiğimiz zaman arkadaşlar yine temiz beslenmeye devam ediyoruz. Antrenman olarak daha önce de bahsetmiştik, hızlı devam edelim. Çift bölge idmanlar devam edecek. Yani göğüs, biceps veya arka kol, sırt, biceps veya arka kol diye çift, bir büyük bir küçük mixleyeceksiniz ve devam edeceksiniz. Bu sefer antrenmanlara kardiyoları da ekleyin. Hatta o ilk ayda onu es geçmiştik, onu da ekleyin. İdmanlardan sonra 20, 25 veya 30 dakika yürüyüşler, tempolu yürüyüşler, hafif tempo koşular yapın. Biraz daha kalori yakımını destekleyin. Kardiyo idman öncesi yapmayın. Antrenman performansınızı düşürür. İdmandan sonra daha iyi olur. İkinci aya girdiğiniz zaman temiz beslenmeye devam ettiğinizde bu sefer şu ponçik panda göbeğinizde şurayı keselim. Biraz daha böyle az zayıflamalar. İkinci ayın sonuna geldiğinizde biraz daha şöyle bir lan ne oluyor büyüyor muyuz falan böyle bir hani böyle bir güzel bir hissiyat. Ne oluyor şimdi? Sen daha kötüydün. Bir tık senin yağ oranın yüksekken şu okun şu ucunu kesiyoruz abi. Bir tık aşağı çektik şu an onu. Şu kas kütlen çok aşağıdaydı ya. Onu da şuradan bir keselim abi. Çok kas kazanmak zordur arkadaşlar, onu söyleyeyim. O yüzden yağ vermek daha kolay, kas daha zor kazanılır, onu söyleyeyim. Ufak bir ucundan kesiyoruz. Bu mevzuyu biz terse çevireceğiz. Derdimiz o yönde. Yani burada anlatmak istediğim aslında olay basit ama daha böyle canlı bir şekilde anlatırsam en azından tam ne yapacağınızı daha iyi anlarsınız. Şimdi yapmamanız gerekenlere geliyoruz arkadaşlar. Herkes şimdi diyecek, hoca sen bize anlattın da biz neler yapmayacağız. Şimdi sen bize burada temiz beslen falan diyorsun. Tamam da şimdi bizim annemiz börek yapıyor, çörek yapıyor, benim doğum günüm pasta yemem lazım falan filan diyorsunuz biliyorum. Eğer sen şanssızsan, şu sürece başladıysan, doğum günün o güne denk geldiyse yemiyorsun kardeşim, hiç kusura bakma. Önce hak edeceksin onu. Şu var, siz eğer birkaç hafta, bir ay gözle görülür yani bakınız beliniz incelmeye başlıyor, güzel gidiyor. O zaman haftada bir gün sadece bir öğünlük bozun diyeti. Bir şey olmaz ama sonra hemen geri dönmesini bilin. Çünkü ağız tadı bir kere bozuldu mu ulan önünü alamazsın. İradeye sahip çıkman lazım. Bozarken de ağır şekere girmeyin. Git hamburgerini falan ye, tamam, biraz da hafif bir tatlı ye, tamam yani şey yapma yani, çıkarma yani şeyini ondan, anladın mı? Abartma yani. İki, diğer bir şey, diyorlar ki bizim ideal kilomuz işte boyum şu, ideal kilom kaç? Oğlum ideal kilo nedir ya? Yani önemli olan şey saf kas kütlen, yağ oranın, bir de aynadaki görüntün. Yani aynaya bak, o görüntü. 80 kiloda yağlı adam da var, kaslı adam da var, anlıyor musun? O yüzden ayna görüntüsü önemli. Çıkın şu ideal kilo kafasından. O önemli değil arkadaşlar. Çok önemli bir şey daha var. Adam bunu takıntı haline de getiriyor. Yani adam her gün tartıya çıkıyor. Sabah ayrı ölçülüyor, akşam ayrı ölçülüyor. Oğlum böyle yaparsanız muazzam bir stres var. Stres eşittir kilo vermede zorluktur. Bakın bu çok önemli. Stresli insanların vücutları daha zor kurur. Daha zor yağ oranı düşer.
Bu gerçekten doğru. O yüzden salın abi, haftada bir sabah aç karnı ölçülün. 5 günde bir sabah aç karnı ölçülün. Kendinizi de sokmayın. Aceleniz ne oğlum lan? Yarışma mı var 2 ay sonra? Bir durun bakayım. Sizin çoğunuz hobi olarak yapıyorsunuz. Hedefinize ulaşacaksınız. Acele etmeyin. Yavaş yavaş oğlum. Yavaş yavaş. Şimdi diğer bir şey. Adam diyor ki işte benim hemen göbeğimi vermem için günde 2 saat kardiyo yapmam lazım. 1,5 saat yapmam lazım. Niye kendinize eziyet ediyorsunuz? Yani vücut zaten siz yeterli temiz beslenenizde, yeterli bir kalori aldığınızda, artı sporla kalori yaktığınızda zaman yavaşlıyor. Hani rahatlıyor. Ekstra vücudu şey yapmayın. Hayatını kaydırmayın. Ekstra böyle eziyetlere girmeye gerek yok. O yüzden kardiyoyu ne diyorum? Tadında. 20, 30, 40 aralığında. Kişiye göre değişir. Bazen sadece hani şey bir sorusu var. Şuradan ben ağırlık kaldırdım. Off günlerde geleyim mi kardiyoya? Her off günü gelme. Vücudun her halükarda haftada 1 veya 2 gün dinlendir. Yoksa ne olur? Kırgınlık başlar. Spordan soğuma, halsizlik, birçok şey, hastalanma, bağışıklık sisteminde azalma. Kendinizi çok yormayın. Arada bir off günlerde gelirsiniz. İyi hissediyorsunuz, eğer hissediyorsunuz ama her zaman olmayacak bu. Şimdi diğer bir sıkıntıya gelelim. Antrenman fazla, uzun sürmesi. Ulan bana yazıyor adam diyor ki 2,5 saat salondayım. Oğlum ne yapıyorsun lan 2,5 saat salonda? Ne yapıyorsun oğlum? Makineleri mi yiyorsun? Ne yapıyorsun yani? Hani ay nasıl yani sen şimdi adam gibi idman yapan bir adam bir saatte hayatı kayıyor zaten. Hayatın kayıyor, hayatın. 1,5 saatte zaten ölüyorsun yani. Tansiyonun falan gidiyor yani, anladın mı? O yüzden fazla antrenman zararlı arkadaşlar. Gereksiz. Tam dozunda. Kişiye göre değişir. 45 dakikadan 1,5 saate göre değişir yani. Kişinin seviyesi çok genel bir konu ama antrenman da 2,5 saat sürmesin be abi ya. Yani çok uzun yani. İşsiz misiniz oğlum siz de? <laughs> İşin esprisi bir yana. Evet, ben geçen bir yorum geldi. Bana dediler ki hocam sen niye işte video anlatıyorsun da detayını vermedin falan. Arkadaşlar benim amacım spora yeni başlayan bilmeyen adamlar da beni anlasın diye böyle basit anlatıyorum. Şimdi adam yeni başlamışken çok detaylara soktuğum zaman adam anlamıyor, sıkılıyor. Evet. Bizim bugünkü bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Umarım yardımı olur, işinize yarar. Umarım seversiniz. Bu videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Seviyoruz sizleri. Herkese iyi antrenmanlar. Bizi takip etmeyi ve bir dahaki videomuzu için